Skeletal muscles are associated with movements of the body. These movements are the result of unique characteristics of skeletal muscle cells.
Merhaba korona reisler. Evet, evde yattığınızı sanıyorsunuz, yatabileceğinizi sanıyorsunuz ama maalesef derslerimiz hızla devam ediyor. Kaslarda kalmıştık. Ee, çizgili düz kas ve kalp kası girişiyle başlayacağız. Şuradan üçüncü e, şeklimize geliyorum. Ee, şimdi burada iskelet kası, kalp kası ve düz kası görüyorsunuz. Şunlar mikroskop görüntüleri, bizim için çok önemli değil. Ama şuradaki görüntülere dikkat edin. Bunu isterler sınavda, bilmenizi isterler. Ee, öncelikle iskelet kası. İskelet kası bizim iski-, adı üzerinde, bizim iskeletimizin üzerinde bulunan kas ama bir diğer adı da çizgili kas. Çünkü e, aktin ve miyozin denilen protein iplikler bunlar da çok düzenli bir şekilde yerleşim gösterdiği için bantlaşmalar gösteriyorlar. O yüzden çizgilenmeler var. Ve uzamış bir hücre. Dikkat ederseniz acayip özelleşmiş. Niye? Harekete olanak sağlamak için özelleşmiş. Zaten biliyorsunuz çok özelleşmiş hücrelerin bölünme yetenekleri de yok. O yüzden bodybuilding yaparsanız kas yeni hücre oluşturmaz, bilginiz olsun. Peki ee, bunlar nasıl kasılırlar dersek çizgili kaslar. Aslına bakarsanız çevreden gelen uyarılara karşı tepki vermemizde işe işlevsel oldukları için çok hızlı kasılırlar. Çünkü ani durumlara ani tepkiler vermemiz gerekiyor acilen. O yüzden çok hızlı kasılırlar. Ee, ama tabii bu da çabuk yorulmalarını yanında getirir. Peki e, kasılmaları nasıl dersek, istemli olarak kasılırlar. Peki hangi sinir teli bunu kontrol eder dersek, hatırlarsanız sinir sisteminde e, çevresel sistem ve merkezi sistem diye ikiye ayırdıktan sonra çevresel de motorik ve otonom diye, pardon motorik ve duysal diye ayırmıştık. Duysal gelenler, motorik gidenlerdi. İşte motorik kısımda iki parçaydı gittiği. Gittiği yer istemli ise somatik sinir sistemiydi. Eğer gittiği yerde bir otonomi varsa otonom sinir sistemiydi hatırlarsanız, ama bu istemli olduğu için demek ki somatik sinir sisteminden e, tel alacak. Ve özelliği şu: impuls gelirse kasılır, gelmezse kasılmaz şeklinde bir özelliği var çizgili kasımızın. Şimdi bakın, bu bir ekstrem ucu temsil ederken diğer tam zıt tarafta da düz kas bulunur. Düz kasın özelliklerine baktığınız zaman bu aktin ve miyozinler düzenli olmadığı için bantlaşma gözlenmez. Şu hücre tipine İ şeklinde hücreler adı veriliyor ya da e, mekik şeklinde deniyor. E, tek çekirdekli bu hücrelerimiz ve e, bunlar iç organ, içi boş e, iç organların duvarlarını oluşturuyorlar. İşte Damarlarınızın, işte bağırsaklarınızın ve dolayısıyla çalışmaları nasıl dersek e, biliyorsunuz ki istemli bir şekilde hareket ettiremezsiniz oralarınızı. Yani bu otom-, otomatik çalışacak bir e, kas tipidir. Peki o zaman hangi sinir sisteminden e, kol alacak dersek işte otonom sinir sisteminden, hatırlarsanız parasempatik ve sempatik sinirler bunları e, çalışmalarını idare ediyordu. Peki çalışmaları nasıl derseniz e, yemek yediğimizi düşünün, dört saat beş saat biz bunu e, sindirimle uğraşırız. Yavaş çalışırlar. O yüzden de e, yorulmaları çok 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 geç olur. E, buradan geçersek, kalp kasına geçersek, kalp kası anatomik olarak daha çok çizgiliye benzer. Çünkü bakın çizgilenme var, bantlaşma var. Ama işlevsel olarak çalışması bakımından da düz kasa benzer. Bir kere bu kas dokusunda dallanmalar görülür ve her lifte tek çekirdek karşımıza çıkar. Çalışmaları nasıl dersek, e, bu benim kedimin rahat durmamasının sesi. E, çalışmaları nasıl dersek, bunlar e, istemsiz bir şekilde çalışırlar. Dolayısıyla otonom sinir sisteminden tel alacaklar. Somatik ve e, pardon, sempatik ve parasempatik sinir telleriyle çalışmaları düzenlenecek bunların da. Sonraki slaytlarımıza öbür videoda devam edelim. Bu tanıtımdan sonra.